Yaşlı kadın Larina'nın yalan söylediğini anlamış. Mangita'yı görmek için hemen evlerine gitmiş. Yaşlı kadın ona yardım eden bu genç kızı ter içinde hasta görünce çok üzülmüş ve uzun uzun ağlamış. Onları pencereden izleyen Larina ise kahkahalarla gülmüş.
<laughs>
İşte tam o sırada yaşlı kadın güzel bir periye dönüşüvermiş. Larina periyi görünce çok şaşırmış. Sevinçle eve girmiş.
Sen bir perisin. Sana evimi açtım, bana borçlusun. Dünyanın en güzel saçları benim olsun. Çabuk hemen sihir kullan ve dileğimi gerçekleştir.
Aslında peri Larina'yı ilk gördüğünde onun iyi biri olup olmadığını anlamak için yaşlı kadına dönüşmüş.
Bir tane iyilik yapman için sana fırsat verdim. Ama sen hep kötülük yaptın.
O anda peri sihirli değneğini bir sağa bir sola sallamış. Larina'nın saçlarını sarmaşığa dönüştürmüş.
Aa, saçlarım! Saçlarıma ne oldu böyle? Çok çirkin oldular, imdat!
Larina korku içinde nehrin kenarına koşmuş ve saçlarına bakmış. Başının etrafında sinekler uçuşurken sarmaşık saçları bir anda toprağın içine saplanmış.
Çok çirkin oldum. <laughs> Kendime bakmak istemiyorum. <laughs>
O sırada peri Mangita'ya bir yaban mersini yedirmiş ve Mangita nihayet iyileşip gözlerini açmış.
Teşekkür ederim Peri. Artık çok daha iyi hissediyorum.
Peri asasını iki kere sallayıp yaşadıkları küçük kulübeyi göz alıcı bir saraya dönüştürmüş. Mangita sarayı görünce çok şaşırmış ve etkilenmiş.
İyilik her zaman ödüllendirilir genç kız. Bu sarayda senin ödülün.
Teşekkür ederim Peri. Peki ya kardeşim? Ona ne oldu?
Kardeşin sonsuza kadar nehir kenarında çirkin yansımasına bakacak.
Fakat ben kardeşimi çok seviyorum. Bu koca sarayda onsuz tek başıma yaşamamın ne anlamı var ki? Bize yeniden kulübemizde mutlu bir hayat ver Peri. Tek dileğim budur senden.
Peri Mangita'nın bu sözlerini duyunca çok mutlu olmuş. Önce ihtişamlı sarayı yeniden kulübeye dönüştürmüş. Daha sonra Larina'nın yanına giderek sihirli asasıyla sarmaşık saçlarını eski güzel haline geri getirmiş.